Tamam işte geldik. çık ula! Hadi vur artık beni, kurtulayım bu hayattan! <laughs> Şu öksürüğün geçsin öyle vuracağım! <laughs> Tövbe sen adam vuramazsın! Aslında vuramam! Ama iş bu sefer ciddi! Vuramazsam önce ağa, sonra anam ağzım... ...kan davası bu! Başka şeye benzemez! Cano bile evlenmiyor benle! Yahu senin işin bayağı zor ha. İyi ama şimdi beni vurursan mahpusa atılacaksın, Cano'ya kavuşamazsın. Vurmazsam da evleneme. Hadi hazırlan. Hele dur dur. Bak şimdi aklıma bir şeytanlık gelmiştir. Şimdi sen beni vurursan en az 30 yıl mahpus yersin. Yapma ya. Öyle. Tahammüten gidersin. Hı? E? Halbuki biz seninle yarın köy meydanında karşılaşsak. Benim elimde boş tabanca, sende kuru sıkı tabanca. Ee? Dümenden fırışsak. O nasıl olayım? Sen bana kuru sıkı sallayacaksın. Mermi yok tabancada. Sonra? Ben de numaradan ölürüm. Sen nefsi müdafadan iki üç yıl yatarsın. Ben ortalarda kaybolurum. Başka memlekete giderim. Yok ya, <laughs> tiyatro mu yapacağız? Valla öyle bir şey. Yutarlar mı? Hem de nasıl? Biraz sonra mezarlıkta buluşalım, ben sana ne yapacağımızı anlatırım. Mezarlığa gelince sen ebabil kuşu gibi öt. Ebabil ne ki? Ya boş ver, sen öt ben anlarım ya. Olur öterim. Hadi şimdi beni vuruşmaya davet et, hadi. Çok uzattın Kıyartu! Artık bu işi bitirek çek silahını! Erkekçe vuruşalım! Ee? Silahım yoktur yanımda! O zaman yarın köy meydanında vuruşacağız. Silahlan gel! Gelmeyen... Kuştur. Kuştur. Tamam ulan! Duydun mu ulan? Ebabil! He! Kuştur! He! Karıştırma ulan! Füürt! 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 Ula bu Ebabil lan... Namu. E? Tilo. Sen misin canım? Benim canım! Korkuyordum Sülo. Ben de Memo. Dirilen var mıdır? Bilmiyorum. Burası neresi? Bizim sülalenin mezarlığı. Niye geldik ki? Fatiha e mı okuyacağız? Yok yav. Benim mezarımı kazıyacağız. Yapma. Hani sen ölmeyecektin? Ya ey ama bizim köylü gömmeden inanmaz benim öldüğüme. Onun için beni buraya gömeceksin. Meydanda öleceğim buraya gömüleceğim deme. E tabi yoksa inanmazlar ya. Burası iyi mi? İyi! <laughs> ah canım, nasıl da hönk hönk öksürüyor! <laughs> Sen dinlen, ben kazarım. Sağ ol! Memo! Bak, şu hortum var ya... Evet! Şimdi bunu mezarın başından sokacaksın... ...öbür ucu da dışarıda kalacak. Ne bak ayarı ki? Ee, beni toprağa gömünce, ben bununla nefes alacağım, böyle. <laughs> Ulan argila gibi bu! <laughs> sonra köyle gidince, gelip beni buradan çıkartacak. Oldu, anlamışım. Ula bu ne akıl, filo! Ama gömerken dikkat et, başım hortum tarafına gelmeli bele. Tamam mı? Anlamışım. Ben Almanya görmüşüm aslanım. Ne ötüp duruyorsun boyuna tır tırt tırt tırt. geldi silo kavati. Hiç belli olmaz suç memur! Babamın mübarek kanını almanın zamanı gelmiştir. Kes balavrayı! Sarıl silahına! Önce sen buyur. Vallahi olmaz. Rica ederim sen buyur. Beni üzme silo. Hadi ulan! Çekeceksen çek yoruldun dönmekte. Peki. Çekeyim. <Gülüyor> Al. <Gülüyor> Al. <Gülüyor> Tetiği çekemeyim. Ece asıl! Olmuyor! Tüh! Emniyeti kapalı! Geç yerine! Edebacım! Aaaaahhhh! Babamın, babamın kanını aldım! Hemen evlendirin beni! Evlendirin beni! Bırakmadım. kan kara ciğerimi deleceğim. Silo! Sakın çaktırma, ağaç ah! yakmaya devam oh! et. Oh. Vay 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 silah! Ey cemaat, rahmetliyi nasıl bilirsiniz? İyi biliriz! Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun! <laughs> <laughs> Bak benim koç Aslan silahım, nasıl kıydım sana? Senin yerine keşke ben ölseydim! <laughs> Filo! Ula <laughs> acep esahtan ölmüyor. Yazıktır bana ha? Filo! <laughs> ağlama, ben ağlama? Beni de ağlatırsın <gülüyor> <gülüyor> Bak Filo! Kara topraklarda yatacaksın artık! Buna hangi can dayanır? Seni vuran ellerim kırılaydı! <laughs> Ben beni bu kadar <laughs> sevdiğini bile bilmezdim. Kıyak herif misin? bu kurban olayım. <laughs> Ulan çabuk onu çişip geldi. Dişini sık sülo şimdi götüreyik. <laughs> onu ben taşıyacağım. Bana yükleyin. Rahmetlinin tabutunu ben taşıyacağım. <gülüyor> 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 Allah'ını seven kendi değişmesin. Yüreğim yani. Onu ben taşımak isteyeyim mezara kadar. Bunu bana çok görmeyin kardeşler. Ey Zülo, nasıl gömeceğiz seni şimdi kara toprağa? Ula Memo, nasıl gömeceğini sakın unutma. Hortumu ağzıma vermezsem yerim. Yok ula bilirim, kes sesini duyacaklar. Vah Zülo, vah! Kurban olam unutma, hortum tarafı başa gelecek. Hadi gömün! Aman dikkat et kardeş, başı bu tarafa gelecek! Olur mu? Yanlış iş yapıyorsun! Başı kıbleye doğru gelecek! Ne kıblesi? Canım kalkıp namaz mı kılacak? Sen başını bu tarafa ver! Çarpılırız oğlum! Başı kıbleye gelecek, çevirin! Yo, hortuma gelecek, sen çevir! Olmaz kıble! Hortum! Lan delirdin mi sen? Hortum da ne oluyor? Çevirin tabutu! Ula, <laughs> Ula Sülo, kusura bakma gittin kardeşim! Kıbleye hesap etmedik! ne Mamu, Ula kardeşler, biz tabutu gene ters çevirek ha? He? Yoksa Merif şimdi yiyecek. Ulan Memo dellendin mi? Bunun usulü böyledir. Devam edin. <laughs> Memo, ordum, ordum, ordum ağzıma değil giriyor. <laughs> ters gönderiz. Herini dergenmedi. Toprak kabul etmiyor. Herif deriliyim. He, Yo he... bence geberi ya. Ulan silo nasıl? Maşallah maşallah. Ulan ben az daha geberirdim. Niye? Hadi şimdi kimse görmeden hemen. Hemenatures... Al git, ee, tamam mı? İyi de... Yol parası! Ne olmuş yol parasına? Bilirsin, mahpusdan yeni çıkmışım. Cebimde kuruş yoktur. Ula Silo! Seni vursam daha karlı olurdum ya! <laughs> neyse! Vay pezevenk! Al kardeşim! Sağ ol! Artık sen yoluna, ben yoluma! <laughs> Gel bakayım! <laughs> Hı. Hadi artık yolun açık olsun. Bak bir daha buralarda seni görmeyeyim, esahtan vururum ha. Ya o sen meraklanma. Beni öldü bil, öldü. Hı. Paçayı ucuz kurtardı. Olan bizim 500 kağıdı oldu.